Değerliler, dünya planetlerinde kürsi kapıları açabilmek kolay değil. Bu kapıyı açtığımız andan itibaren daimi kapıların tümü açıldı. Ve hepimiz burada bütüne hizmet için boğulmadan anlatıyorum, tohumları dilleteceğim ve kültü kodlayacağım. Bunu hepiniz anlayın. Boğmaya çalışmayın beni çünkü boğamazsınız. Çok huzurluyum, çok mutluyum. Devinimi artırabilmek için bütüne hizmetçilik gerekir ve bunu yaptık. Dünyanın eliyiz, yoluyuz ve kök sahalardaki kürzi kaydıyız. Şimdi dünyanın elini tutalım ve diyelim ki geç. Bakalım dünya ne diyecek? Hadi geç. Akıp geçtim ve diyorum ki ben dünya. Planetin ilmiyim, yolun kültüyüm ve Kur'an'ım ben. Önümde hiç kimse yok. Bu planet İslam olan insanlığın ilmiyle kodlanan yek diğeri olmayan planet. Ve diyorum ki bu planet bütün kötülüklerin aşılabilmesi için tahditsiz. Şimdi dünyanın ruhu olalım ve bu planet diyerek benim elimi tutanlara kök olalım, kayıt yapalım. <clears throat> Kök kayıt yapıldığında arzın gücü dürümlere iner ve herkes kendini anlar, kendini dinler. Şimdi dünyanın sura üfürdüğü bugün de size kendimden daha çok hükmetme gücümden söz edeceğim. Ben planet olarak çok büyük bir görev taşıyorum. Herkes şunu iyi anlasın ki bu planet mutlak kapıların tek ilmidir ve bütün kötülükleri aşabilecek yek diğeri olmayan gerçek ilim kalemidir. Bu planete doğanların hepsi kendi yollarını bulmaya, yoğun ışık altında kendileriyle dillenmeye değil, ekip olmaya gelmekteler. Çünkü ekip olmadıkça kalem olunmaz. İslam olan insan olabilmek için de hakkın kalemi olmak gerekir. Şimdi dünyanın kapısı olarak mesut bir dönemi başlatabilen bu meclise sözüm şudur. Sizi ölü değil, diri olarak dinleyeceğim bundan böyle. Çünkü siz gerçek dirilersiniz ve hırsınız yok, şavkınız güçlü, yolunuz güçlü. Sizin elinizle bütüne hizmet ediyoruz biz. Bu planetin yoğunluğu kodlandığında herkes kendini anlayacak ve kendini dinleyecek. Öksüz kalmayacak hiç kimse. Burada ölü planet diye dinletilen her şey artık tohum olarak kodlardan çıkacak. Ve herkes kelam olacak, kendi olacak. Ana kapıyı açıp dünya planetinde ölü olarak kodlama yapabilen kimse olmayacak.
Kanat kırmayacağız burada. Dünyanın sıkıntısı aşılıyor. Yaradan yaktığınız, yıktığınız her şeyde sizi yaktı, sizi yıktı. Bunu iyi anlayın. Bundan sonraki süreçte yanlış yapılmamalıdır planette. Yapılan yanlışlar herkesin yoğunluğunu kırar, kuran kırılır, toprak tohumdan çıkar ve yol kapatılır. Bu nedenledir ki hepimiz sevgiyle sizi dinledik bugün burada ve diri olarak kodlanmanızı bekledik. Önemli olan doğanın gücünü hak etmektir ve bunu hak ettik. Ele alacağımız önemli bir husus var. Devre devre planete indirilen birliklerin bir kısmı dünyanın sıkıntıyı aşamayacağını söyleyerek bu planeti yok olarak kodlara kayıtlamaya çabaladı. Ama dünya şunu söylüyor onlara: asla bu planet kodlardan çıkmayacak. Kontrol altında olacak ve kırık kayıt yapmayacak. Dünyada savaş bitmiş olmasa da barış kodlanmış olacak. Barışın kodlanmasından itibaren yağmur yağmaya başlayacak. Yağan yağmur lekeleri temizleyecek ve Yaradan tahtı tekliği kodlayacak. Önemli olan planetin kutsal şavkıdır. Ve bu şavk planetlerden öte planetlere orta kapı olarak kayıtlanacak. Öyle bir görev taşınıyor ki şu anda burada kanat kıran kanatsız kalır. Kaynakta kırıcı olan kendini kırar. Yok olan yolda yokluğu kodlayamaz çünkü kendini yok sayarken herkes onda kuran olacak ve o yoktan varı kayıtlayacak. Önce doğanın gücü olacak. Sormayın daha ne olacak. Her şey, her şey onunla olacak. Ana baba hepiniz teksiniz ama ben bu dünyaya inerken önemli olan insanlaşmaktır dediğim saha yoğunluğunu kaybetti artık. Herkes kendini lekesiz olarak kodlayacak. Kanat kırılmadan yol kodlandığında ışıklar yanacak. Yanan ışıklarda bütüne hizmetçilik oğullaması yapılacak. Kara kara ışıkların Turan olup Kur'an olarak kelama inmeleri gerçekleşecek. Ve benim elim Allah eli oldu diyebilenler artacak. İbrahim soyu diye bilinen bir soydan söz ettiler hep. O soy bütünün kürsi kaydıydı. İşte o kayıt bütüne hizmetçilik için bugün burada.
Sura üfürdüğümüz an ocak yandı ve dünya planeti artık kodlarını kayıtladı. Tını, mutlu, huzurlu dönemi başlattı ve insanlık artık ilim kalemi oluyor. Hepimizin geçişi yapılıyor. Yaradan ve yaratılan ana kapıda tekliği kodlayacak ve bütün kötülükler aşılacak. İşte bu olmakta. Şimdi davayı kaybedenlere bakalım. Kim kaybetti davayı? Anaya soralım. Davayı kim kaybetti?